Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. Evet arkadaşlar, önce Emir'i tabii ki davet edeceğim. Dur lan, basmıyor ha. Ömer, ne yapıyorsun?
İyiyim, sen?
Ben de iyi. Arkadaşlar, bugün Ömer'le birlikte PUBG oynayacağız. Tabii ki de sabah 4 gibi attığım video. Herhalde ben 3'te çektim o videoyu. 4'te gelmiş olmalı. O videonun sonrasında bir de bu videoyu atacağım. Çünkü bayağı aksaklık yaşadım. Ömer, başlayalım mı maça?
Başlayalım kanka.
Tamam, başlayalım. Arkadaşlar, bu arada dünyanın çok iyi oynayacağımız kalitesi veremem. Bunu da baştan söyleyeyim. Yani illaki bir yerde ölürüz.
Ha.
Zaten biz ikimiz çok iyi oynadığımız söylenmiyor.
Evet. Ben iyi oynuyorum da o kadar değil.
Aynen. Yani o S touch'tı bir önceki sezon. Sonra işte düştü. Ben de platindim, altına düştüm ama biraz sorun yaşadım.
Dönüşümden, o Arda'nın takımına geldiğimde dönüşümden anlamışlardır.
Aynen. Aynen arkadaşlar. Zaten bu oyunu oynayanlar bilir yine. Lan! Abi elimde M4 M16A4 var. Bak.
Nasıl oldu?
Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum.
Arkadaşlar bunu bilenler yorumlara yazabilir mi?
Sanırım benim... Ya bir vurma. Adamların hepsi vuruyor. Ben mi vuramıyorum tek? Sinirim bozuldu ya. Kesin benim oyunuma lag giriyor. Ömer, bir bana takip isteği atsana.
Atayım kanka. Adam takibinden çık. Adamın takibinden çık.
Çıkıyorum. Çıktım. Geldi.
Ha, attım.
Aa yok, 2006'ymış.
Arkadaşlar bu videoya en az bir 100 like gelsin.
Yok, o kadar bekleme. <laughs> Abi atar mısın artık?
Attım ya. Ana!
Aa, sen de takip ediyormuşsun. Ya biz Ömer çık çık. Gatka'ya git, Gatka'ya. Arkadaşlar görüyorsunuz mu lan başında ne yaptılar bize? <laughs> Neyse arkadaşlar.
Bir de konuşuyorlar.
Ağırdan alacağız. Vallahi onun da sesini kapatayım, telif melif atarlar. Lan, telefon çıldırtma beni.
Aa, oyun çöktü. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar telefonuma başlayacağım şimdi. Bakmıyorum lan. Allah Allah. Arkadaşlar bu arada benim telefonda bir sorun var, basmıyor şu an. Bip.
Arkadaşlar bu arada yarın bana kesin demiyorum ama yarın benim kanalıma bir video gelebilir. Arda da onun linkini koyacak alttan.
Aynen arkadaşlar. Hatta ben direkt senin YouTube kanalının linkini bırakacağım, zaten konuşmuştuk o konuyu. Yarın Ömer'e bugün video yayınlanır herhalde diye umut ediyorum.
Aynen.
Bu arada Ömer Gatka'ya bizim... Sen atlamışsın. Ben o kadar uzağa düştüm ki Gatka'da. Neyse geldim.
Yok.
Ben linki bırakacağım dediğim gibi. Linki bıraktığımda da siz zaten oradan Ömer'in kanalına abone olun. İkimizin de abonesi eşit olur diye düşünüyorum. Ve Ömer, M4 buldum.
Helal.
YouTube kanalında da herkes görüyor şu an.
Artık her gün sık sık ben de buldum kanka, ben de M4 buldum.
<laughs> Ballı bir.
Arkadaşlar artık her gün sık sık video gelebilir.
Aynen ama arkadaşlar kesin bir ihtimal veremem. Dediğim gibi benim bilgisayar alma ihtimalim yüksekti. Alamadık. O yüzden video atamadım. Yani şimdi atmaya çalışırım. Bilgisayarım olduğunda zaten birkaç gün atamayacağım. Bunu belirtiyorum üzgünce. Atamayacağım ama onun telafisinde hafta sonu telafi ederim diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada ısınma sesi gelmiyordur umarım. Biraz kaldırayım da gelmesin.
Arkadaşlar bu arada Arda'ya video gelmeyebilir. O sırada benim kanalımdan videolar çekeceğiz. Bana da yeni bir monitör geldi.
Aynen arkadaşlar.
Yarın kurulacak.
Yarın kurulacak arkadaşlar. Yarın da size çok güzel bir video atarız. Hatta belki eğer ne açacağımıza kararlaştırırsak okulda ona göre atarız. Bakalım. Ya arkadaşlar şu an atabildiğimiz
Biz aynı okulda olduğumuz için her zaman konuşabilirim.
arkadaşlar oyun başlayacağım sana. Oyna dedim. <laughs> Arkadaşlar yalnız bazı günlerde evet ben de atamam.
Tamam.
Ömer de atamayabilir. O bizim bir suçumuz değil. Yani.
Yani siz yani sürekli video video demeyin. Biz de atmaya çalışıyoruz tabii ki de.
Ya arkadaşlar
Arda ikinci M4 lan bu.
al işte ben başlayacağım benim internetime ya. Arkadaşlar bu benim PUBG'den kaynaklı bir sorun olarak tuşların tam yanına basmam gerekiyor. Onu Mobizen kaynaklıyor sanırım. Onu bilmiyorum. Yani tam bak mesela ben şu zıplama tuşunun tam yanına basıyorum her zaman. Ki zıplasın. Yani öyle de bir sorunum var. Özür dilerim. Ya bak başlayacağım ha Mobizen sana da ha. Abartma artık. Arkadaşlar şu an tek düzgün çalışan şu yürüme imleci. Başka hiçbir şeye basamıyorum. Ya biri gelse ben ağzıma ettim yani.
Evet ağzını ettin çünkü adam geldi.
Al işte ben sıkma tuşunun yanına basmak zorundayım. Basamayacağım. Şaka gibi. Adam geldiyse ayvayı yedim ben. <laughs> Arkadaşlar onu güzel.
Arda. Aha adamı gördüm.
Efendim.
Bundan sonra bir vs atabiliyorsak deneyelim mi?
Ya oda kurabiliyorsan sen kur. Ben oda kurmayı bilmiyorum. Diğer öbür türlü de zaten biliyorsun ki kasıyor bayağı. Sende de kasıyor biliyoruz. Arkadaşlar normalde bugün Ömer'in bilgisayarını kurabilseler de bugün Ömer'e de video çekecektik.
Herhalde.
Fakat Ömer'in bilgisayarında bir teknik bir
Teknik aksaklık oldu.
aksilik çıktı. Aynen o yüzden onu atamadık. Ama en kısa zamanda ona da video atmayı düşünüyoruz. Şimdi durumlar biraz karışık. Belki bir gün bana atamayız. Belki bir gün Ömer'e atamayız. Yani öyle değişik sorunlar çıkacak.
Yani bu bizim sorunumuz değil.
Aynen. Tamamen teknik aksaklıklara bağlı bir olay.
Hı?
Tekrardan belirtiyorum arkadaşlar. Benim kötü oynamam tuş sorunu olabilir. Yani her türlü sorun olabilir şu an. Bakın. Ah. Arkadaşlar ben şu an siz görmüyorsunuz ama sadece dürbüne basıyorum ve olmuyor şu. Bir de telefon çok değişik geldi ya. Sanki hani sahte oyunlar olur ya böyle bozuk. Ona benziyor şu an benim telefonum.
Aha. Adam var.
Yemin et.
Vallahi hem de gerçek. Ama nerede?
Ayva. Ama nerede? Aynen. Bak tek bir soru. Nerede? Şimdi kafamıza headshot atmasın da.
İleride.
Şimdi ben dedim ya.
Allah şuraya valla bana ne? Ana savunma kulesinin orada varmış lan o.
Oha! Adam 15x mi bulmuş? <laughs> 25.000x bulmuş adam, aferin. Ne diyeceğim ya.
Aynen.
Bu arada adama çok yakınız he.
Onu ben de fark ettim kanka.
Burada yani adam savunma kulesinde değil.
Aa.
Sana mı vuruyor, bana mı vuruyor? Çok, çok, çok merak ediyorum.
3 numarada. 3 numara nerede? Paraşütte. Arkada.
Arkada derken.
Arda.
Ya nereden adam sıkıyor?
Aha gördüm adam gördüm.
Abi her yerimden. Ya bot bot. Şuradaki bot.
Yukarıda da biri var.
Ay korktum, o da bot. Hepsi bot, arkadaki de bot.
Bir kişi var.
Aa bak burada iki tane insan var mesela, kaçıyor biri.
Ama onlar gerçek kanka. Dikkat edebilir misin?
Ha, taradım birini.
Oh. Oh shit.
Nerede, öldün mü?
No.
Ya bak. Telefon. Oh, 6x buldum.
Korkuyorum, robot da yanımızda ha.
Değil mi? Robot bir merhaba gençler, ölüm ister misiniz diye sıkıyor kafamıza böyle.
Arda eğilerek git kanka.
Niye?
Şöyle eğilerek git.
Ya çıldıracağım. Evet, PUBG hiç stresli bir oyun değil. Hey ben bak eğilme tuşuna basıyorum. Eğilme tuşuna basıyorum, böyle oluyor. Hataya gel oyundaki. 6x'im var. Nerede lan adamlar? Pıt pıt. Ay arkamdan bir adam bir sıkıyor bana. Öldürdü. Çalıların arkasında bir yerde bu. M4'üm var, ölürsem ağlarım. Keş. Tam dibine atlayacağım ölürsem. Beni kurtarma, beni kurtarma, adam sana sıkar bak. Dur ya da kurtar. Ya da kurtarma. Ya da kurtar. Beyin yok edici sorular keş. Kesin adam çalıların arkasındayız diye bizi göremiyor. Abi çalılara saklan, çalılara saklan.
Çalılara saklan, belki göremez. Kamuflaj. Kamuflaj olsa var ya hiç göremez. Hayat boyu dener ama bu. Lan bu adam nerede? Bence bu adam bir... Abi ta kuleden vurmuş adam bizi. Oha. Ömer beni hep... Oy. Ömer. Ömer bir ses geldi.
Heh.
Sen arama gitti sanırım. Bir ses geldi var ya. Yüreğim hopladı.
Sen hala videodasın değil mi?
Aynen aynen.
Tamam.
Oo bir vuruyor çok pis.
Adam gördüm.
Ömer şurada da biri var.
Aldım kanka.
Hayır hayır burada. Aha bak beyaz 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 bak beyaz.
Aa. O nerede?
Beyaz ya şurada bak çalının orada. Aha vurdum.
Kanka üzgünüm.
Kafa attım öldürdüm.
Gördüm. Tamam gördüm.
Bak şurada şurada.
Öldü mü?
Bayılttım onu ben sen bulana kadar.
Adamsın.
Ya ben boşuna mı PUBG oynuyorum? Der ve 2-3 saniye sonra ölür. Dırırıf rıf rıf. Çabuk ara, çabuk ara, çabuk ara. Oyun. Var ya şu çarpı tuşu hariç her yere bastım.
<laughs>
<laughs> Tüm ekrana bastım şaka maka. Dur şu mermiyi yenilemem gerek bize. Ya abi çıldıracağım.
Koşuyorum.
Merminin üstüne basıyorum gidiyor eğiliyor. Sinirimi bozdu ya. Al işte silah değiştirmiyor şimdi de.
Kanka birinci olma ihtimalimiz çok.
Az. <laughs> Lootumuz iyi de biz kesin yine kaybedeceğiz. Ya ben
Kanka çok yüksek değil birinci olma ihtimalimiz ama çok küçük de değil.
%50. %50. Yine bak.
Ha?
Bak. Heh. Olmuyor. Yine bir saat tüm tarafa tüm çarpıya basıyorum ve olmuyor.
Kanka drop'a rushlayak mı?
Bence rushlamayalım. Nerede ki?
Önümüzde.
Bakalım. Önce bir al, dur dur ben bir kontrol edeyim 6x'te adam. Abi dur dur dur. Bak içindekileri alma. Tamam mı? Ne yapalım biliyor musun? İlla ki onu almaya adam gel.
Arda hızlı 6x ver. Arda hızlı 6x'i ver.
Tamam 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 al. Dur. Al. Alan. At M4'ü attım. Dur. Lan. Doğru. Ya he, çıkardım.
Attın mı?
Atıyorum. Lan. Attım.
Aha.
2 saattir var ya atmaya çalışıyorum sana.
6x'i taktım. Bakıyorum.
2x'i de taktım.
Aa, şurada da var mı? Yok. Çalı.
Abi şu drop'un orayı kontrol edemiyoruz ki.
Kanka 6x şimdilik bende kalsa olur mu?
Tamam olur. Abi drop'a mı gidelim yoksa?
Tamam gördüm. Dur drop'u.
Adam mı gördün? Dur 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 yardım ediyorum.
Arkadaşlar buraya bir tehlikeli müzik gelirdi ama olsun. Onu da bilmiyoruz lan.
Kanka.
Adam dropta mı?
Aha. Bir saniye.
Adam nerede o?
Eğilim.
İşaretlesene bir adamı.
Dur görünümümden çıkar. Allah! Headshot yedim. Yanda.
Allah, şeyden mi vuruyor? Kuleden mi vuruyor?
Kanka arkamızda, önümüzde, sağımızda var. Koş! Beni bırak. Ma, kaç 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 kaç. Kaçabildiğin kadar kaç topuk.
Eve kaç, eve gir, eve gir, eve doluşacağız. Eve. Allah!
İnşallah vurulmam. Vurulmam. Vurulmam.
Vurulmadım, vurulmadım, vurulmadım.
Vurulmadım.
Kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Öldüm.
Kapat çabuk kapat. Kapat. Kapatsana. Heh. Tüm kapıları kapat.
Arkadan gelen var. Dikkat et.
Dur. Kapattım tüm kapıları. Tamam, artık ölmeyiz herhalde. Sonra bir tane eve girelim. İkimiz de aynı odaya girip pusalım. Ama camların olduğu öne yere değil.
Tamam.
At bir yere. Tamam attın. Ben de atayım bir şey. Sis atayım ben de. Ay, başlayacağım bak ha. Dur.
Kanka adam gitti.
Ben de sis attım. Sis attım ben de çok yakınımıza. Bir de diğer tarafa atayım. Ömer adam var.
Aha gördüm. Adamı gördüm.
Nerede? Sen neredesin?
Ya. Abi adam 2 saniyede gözümün önünde kayboluyor ya.
Ömer beni de al. Eve rushladım ben hemen.
Burada.
Sık. İşaretle sen de ben de işaretle.
Nerede lan? Aha doğru. Kanka.
Aa, ben de gördüm, uzakta koşuyor.
Bak şurada.
Aynen görüyorum.
Aha.
Bakayım.
Aynen.
Bot o, bot bot.
Hayır bot değil kanka, gerçek.
Hayır lan, vurdum adamı.
Ben de vurdum.
Niye ölmedi? Ya
Aa!
kim vurdu lan? Nereden vurdu?
Kanka eve. Beni taşı eve götür. Beni taşı eve götür.
Tamam. Ya başlayacağım ben tuşuma ya. Allah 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 Allah. Umarım havadayken sıkmazlar sana, ölürsün. Tekrar da doğamaz.
Sağda. Çabuk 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 çabuk. Al beni. Kapıyı kapat. Ah, tut.
Bıraktım.
Tut. Tut. Geliyorlar.
Ay kurtarma.
Tut. Tut.
Kurtarma tuşuna basmıyor. Heh, çok. Of, camdan atlarlarsa ben öldüremem. Pompalı mı olsaydı şu anda var ya, öf. Ne pis dağıtırdım ya. Tamam gel. Of, çok pis dayanışma yapıyoruz.
Şu kapıyı da kapatayım yandan. Kapatabiliyor muyum öyle? Heh, tamam.
Ağrı kesicim, ağrı kesicim bir şeyin var mı?
Var var var. Ne istiyorsun?
Ağrı.
Dur. Bir tane sağlık kiti atayım mı?
Yok.
Beyaz.
Yok, bende var da ağrı kesici lazım.
Tamam, ağrı kesici. Dur. Nasıl atıyorduk lan? Ah, al. Hepsini attım. 3 tane. Çok pis durumdayız.
Kanka buradan kaçmamız lazım çünkü alan dibimizde.
Abi dur, ben kendi taktiğimi yapabilirim. Hatırladın? 3 2 1 dediğimde koşsak mı acaba?
Ah, oyundan attı, öldüm mü?
Hayır, yaşıyorsun. Hayır lan, oyundasın öyle.
Arkadaşlar çok korkuyorum.
Kapat bence.
Allah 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 Allah, kaçıyorum ben.
Ben neredesin? Lan ya bak başlayacağım tuşlara.
Aa, adam burada, adam burada, gel alırsın. Al.
Abi tuş hassasiyetim öyle kötü ki. Ömer. Neyse be, iyi maçtı.
Kaç el daha atak mı?
Yok abi, videonun süresi fazla olunca yüklenmiyor. Bir saatini alıyor.
Aa. Bir el ambar girek, ondan sonra çıkak mı?
Arena mı?
Aynen.
Okey. Tamam arkadaşlar, video burada bitmiyor. Bu arada arkadaşlar biz sizi unutmadık.
Evet.
Yani hala düşünüyoruz fakat yani videonun eğlencesi çıkmak için kendimiz...
Hazır.
Ömer videoyu bir durduralım.
Sana A.
Ben o olayı düzelteyim.
Aa, ben de hassasiyetimi düzelteceğim abi ya.
Yani hadi bakalım.
Ayarlar. Hassasiyet. Zaten yarın bana çekeceğiz.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
İnşallah.
Ömer'in isteği üzerine böyle bu oyuna girecek. Arkadaşlar bu arada sorunun benden kaynaklı olduğunu buldum. Yani o benim suçummuş. Emir bir de o mermi alma yerini var ya.
Ya.
Boşuna koymamış adamlar. Eğer silahın varsa şey diyor oyun bak. Eğer silahın varsa git mermisini al. Bu arada Ömer video başladı ha.
Tamam biliyorum.
Yasayan atlayalım mı?
Ah! Hayır, nişangah ateş. Hayır.
Ömer atlayalım mı?
Arda bir saniye.
Tamam. Çabuk ol.
Bak. Nereye?
Sever
Ya sen bunu atla. Ya sen bunu.
Ah.
Abi. Abi.
Ömer yanlış yer.
Hayır ekranım. Biliyorum. Ekranımı bozdum.
Aferin sana. Tamam o zaman savunma kulesi.
Akıcı. Kanka bana bir şey oldu. Vallahi bana bir şey oldu.
Ömer o zaman takipten çıkayım mı?
Ha?
Takipten çıkayım mı bozulduysa?
Ben sana devredemiyorum. Devredemiyorum. Allah kahretmesin.
Çıktım ben.
Abi hayır.
Savunma kulesi.
Hayır. Bak bu olamaz işte ya.
Maalesef savunma kulesine indik Ömer. Tam M4 buldum. Pompalı da olsaydı var ya. Evet arkadaşlar, çok kötü bir olay yaşadık. Şu anlık bu durumu düzeltmeye çalışırım ben.
Abi benim oyun cici şu anda çok kötü.
Evet arkadaşlar, duyuyorsunuz Ömer'i.
Ya.
Ya. Evet arkadaşlar, Ömer büyük bir sorun yaşıyor maalesef. O yüzden oyunda teknik aksaklıklar yaşanabilir. Ömer, bizim savunma kulesi patlıyor yalnız. Bizim savunma kulesi yok.
Kanka ben şu anda oynayamıyorum
Evet arkadaşlar, Ömer oynayamıyor ki.
ki.
Ono bizim...
Trafikler başladı. Akıcı.
Ya Kristal, sen niye böyle bir şeysin ya?
Tamam. Neden?
Evet.
Bak.
Aha, bir adam ölmüş şurada. Temizleyelim.
Bir dur. Ben en son hassasiyete girdim. Küçük de böyle, ortada böyle.
Evet arkadaşlar, hemen şöyle keskinliğimizi açıp.
Ben orta oynuyorum. Bulut'a yükle. Planı buluta yükle. Tamam.
Tabii benden saymıyor da arkadaşlar. Sayıyor gibi düşünün siz. Arkadaşlar bu arada bir duyurum var. Arkadaşlar belki eğer halledebilirsem halledemeyeceğim.
Arda düzelttim kanka oyunu.
Tamam abi, çabuk gel. Savunma kulesine saldırı oldu.
Geldim. DP buldum.
Ve içeri gir. Acilen, çünkü bir adam vardı. Yani birkaç adam olabilir.
Ama kanka bir adam.
Of ya, elim eridi. Elim bilgisayar çok ısınık.
Oy M4'ler.
Bende de vur. Şuraya tırmanamıyor muyuz ya?
Neden moralimi bozuyorsun?
Arkadaşlar şuraya tırmanabilsek. Pi.
Aga sen o sandığı açmadın değil mi? İnşallah.
Açmadım. Nerede sandı ya?
Bak.
Burası kapalı.
Ana kapalıymış.
Hı hı, günaydın. Ben buradan atlama sakın.
Aşağı atlar ben.
Öldün.
Tamam gördüm.
Ay, ben de atladım. Ömer, sana bir haberim var.
Niye?
6x ve keskin nişancı tüfeğim var. Bir de M4'üm var.
Kanka sen benim ayarlarla hayatta oynayamazsın ha şu anda öyle bir ayar yaptım ki kendime.
Nasıl? Efso mu?
Evet abi, hani silah yerleri var ya, silah seçme yerleri.
Aynen.
Bir sağdaki olan siyah seçme yerini üstüne koydum. Ama anlamadım değil mi bir şey?
Anladım. Ama bu YouTuber da öyle kullanıyordu zaten.
Tamam.
Onu biliyorum. Ama ben öyle oynayamam ya olsa. Nasıl, güzel mi?
Çok güzel ya aga. Ama bir sorun var.
Al işte.
Çantam yok diyecektim, buldum. <laughs> Ah! Hayır. Oh.
Ne oluyor ya?
Yavaş. Balado.
Aferin.
Alplar. Herkes de M2 olmak zorunda mı?
Yo, ben iki tane M2 buldum yerde. Ve gramını almadım biliyor musun?
İleride araba var. İlerideki arabayı alıp geliyorum.
Nerede araba var ya? Ömer!
Ya da almayayım. Kaç.
Kaç. Ben de kaçıyorum. Ömer, benim taktiği kullanacağız birazcık.
No,
Hayır. Arkadaşlar ölüyoruz.
ben geliyorum.
Belki bir ihtimal kurtulurum diyecektim. Ben niye silahla koşuyorum? Dat diri dat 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 diri dat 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 diri dat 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 diri dat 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 diri dat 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 diri dat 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 diri dat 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 dat. Şimdi hiç. Hayır hayır hayır.
Aga bu alan neden hızlı?
İptal iptal iptal. Dat diri dat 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 diri dat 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 diri dat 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 diri dat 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 diri dat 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 diri dat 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 dat.
Koşarda
Koşuyorum. Alan çok durdu mu?
alan durdu.
Biz yetiştiğimizde yine başlayacak. Eva 01 meleği 6.
Ama bir ihtimal
meleği yok etti. O nasıl bir isimse.
bu videoda
Denet, denet. Can kalmadı bende. Dön. Denet. Can kalmadı bende. Ölüyor.
Ha, aha, aha, aha.
Bizim bir deli adam, bizim bir deli adam. Sanırım arabaları karada suda yürütecek. Şey gibi. Fatih Sultan nasıl gemileri karada yürüteceğim diyorsa onun gibi. Bizim adam da fantezi yapıyor. Ne robot kardeş.
Araba mı?
Robot kardeş. Bakayım gideyim bari. Yok oldu. İyi günler abi ya.
Kanka bana.
Sen tabii robotu yok et. Sonra gel kaç ya. İnsan bir takıma yardım eder.
Abi araba yok. Arda ben kaçıyorum kanka. Aa, araba buldum.
Boş ver Ömer, sen yoldan gidiyorsun tabii. Ben yüzerek gidiyorum. Biz de yayan.
Kanka sen neredesin?
Hiç öyle alana girme çabaları. Ya ben başlayacağım bak oyun sana ha. Bir türlü gidemedim şeye ya. Zenox gel beni al. Ömer dikkat et, burada su var. Yavaş yavaş. Yavaşla yavaşla, çabuk yavaşla. Acil yavaş. Bindim bindim bindim, basamadım, bindim, binemedim. Ömer! Patlat. Lan ne yapacak bu? Aa, kaçıyor. Ömer beni bıraktı. Hayır. Takım arkadaşıma bak be. Sana demiyorum bu arada. O gıcığa diyorum, yeşilliği. Ömer. Aa, Ömer kapatmış. Aralım arkadaşlar. Oy. Arkadaşlar bir saniye şu sesi duymayın. Heh. Evet Ömer.
Alo.
Yine gitti.
Neden gidiyor?
Ömer ben...
Kanka sen ben ölüyorum. Kanka ben yemeğe geçiyorum. 2 dakika. Tamam geliyorum.
Abi maç bitsin öyle geç bari.
Hemen geç diyor.
Görüşürüz o zaman.
Neyse arkadaşlar görüşürüz.
Evet arkadaşlar.
Ben gidiyorum. Arda tam videoyu bitirirsin kanka.
Bay bay.
Hadi.
Okey.
Arkadaşlar benim kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.
Evet zaten ben Ömer şeyini koyacağım. Emin ol.
Tamam kanka sen bekle, hemen geliyorum.
Tamam sen yemeği ye gel hemen. Evet arkadaşlar Ömer gitti sanırım. Yo, aramada mı kalacaksın? Evet. <laughs> Arkadaşlar şimdi biz şöyle bir ne yapalım biliyor musunuz? Gidip bir şuradan tepelere, mepelere, tekelere, çıkelere, bülelere çıkalım. Niye ben öyle bir şey diyorsam anlamadım. Bu arada arkadaşlar şimdi ölürsem var ya ağlamak ben Yahuda, ağlamak ben de. Uf, eridi arkadaşlar kolum. Bunu yaparken öyle bir şartta yapıyorum ki. Terliyorum ki keşke hızlıca bitse. Arkadaşlar şu an imkanım olsa ne yapacağım biliyor musunuz? Alacağım elime silah böyle havaya sıkacağım. O mermi gelip kafama vuracak, öleceğim ya. Çünkü arkadaşlar eriyorum. Vallahi eriyorum. Billahi eriyorum.
FBI open the door. Lan ne oluyor? Kapıyı hangi ara açtı benim karakterim? Bu arada biri varmış. Aha böyle öyle. <laughs> Demek ki arkadaşlar evden biri çıkmış. Tamam. Sessiz anlar. Dın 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 dın. Alanda değilmişim. Aa, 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 aa. Çıkamadım oradan. Arkadaşlar öldük. Bot öldürdüm arkadaşlar bir tane şu anlık. Evet arkadaşlar öldük. Bu adam bana arkadan sıktı. Bir de takım arkadaşı önden bana baskı yapıyordu. Ve böylelikle beni öldürdüler. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evet biliyorum iyi maç olmadı ama yine de maç attık mı? Attık. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.